Ne filmi izliyordun?
Romeo ile Juliet. Bak.
Ne zamanda geçiyor?
Eski zamanlarda annem yazarı beş yüz yıl önce yaşadı dedi. Herhalde o zamanlarda geçiyordur.
beş yüz yıl öncesi ne zaman oluyor?
Şimdi iki bin beşteyiz.
Bu şeyler o kadar küçük görünüyor ki göze,
bin altı yüz yılları filanmış.
Oo.
uzaklardaki dağların bulutlara karışması gibi.
Ay insanların kıyafetlerine bak.
Ben gece mektubunu bir mücevher gibi buldum. Sadece benim.
Ne güzel.
Ama sadece benim mi?
Keşke biz de o zamanda yaşasaydık.
Anneannemle Perihan teyzem o dönemleri görmüşler. Çocukmuşlar ama yine de görmüşler.
Onları o zamanda görmeyi çok isterdim.
İstersen görebiliriz.
Sahi mi?
Aa, sen daha bilmiyor musun?
Garip ama gerçek.
Sihirli küreler sadece geleceği göstermezler.
Bu eski masal, peri zırvalıklarına hiç inanma.
Geçmişe de bakabiliriz.
Aa, geçmişe de götürebiliyor mu?
Aşıklar ve deliler öyle bir hayal gücüne sahiptir ki,
Evet.
E buradan bakmayalım o zaman, gidip yakından bakalım.
aklın alamayacağı şeyleri görürler. Bu hileler hayal gücünün ürünü olabilir.
İyi fikir. Sihirli küre bizi beş yüz yıl öncesine götürebilir misin?
Özellikle gitmek istediğiniz bir gün var mı?
Yok ama sen bize söyle. Böyle özel bir gün varsa bizi o güne götür.
İki hafta sonra gökyüzünde bir çocuk partisi var. İsterseniz sizi o güne götürebilirim.
Yaşasın olur.
Hadi götür o zaman.
Şuraya bak.
Süper bir parti.
Neden biz de onlar gibi giyinmedik?
Bir zamanda yolculuk yap. Şimdi geçmişe geldik. Aslında bu zamanda yokuz. Çünkü daha doğmadık.
Neden görünmeziz?
Bu kıyafetlerimizle o çocukların arasına karışırsak görüp kaçarız. Sonra Periliçe bizi görürse zamanda yolculuk yaptığımızı anlar. Belki bize ceza verir.
Aa, o zaman biz de seyredelim, dans edelim.
Tamam, bak bu olur.
Kaça kadar iznin var? Annem tam on ikide seni kutup yıldızlarının altından alacağım dedi. Benimki de on ikide gelip alacak. Şu anda buralarda bir yerde zaten. Eğlence engel olmadan görünmez olarak beni izliyor. Aa, el sallayalım bari.
Buradayız.
Görünmez anneler bizi görmeden hemen bir şey yapmamız gerek.
Haklısın Toprak. Annem nerede burada? Ne güzel. Bir dakika, bir dakika. Sana da bu sesler bir yerden tanıdık geliyor mu?
Galiba geliyor.
Bilmiyor musun? O hep geç kalır. Aman biz eğlenmemize bakalım. Bu Perihan teyze.
O zaman öbürü de Periliçe.
Galiba benim yaşımdalar.
Merhaba diyelim mi?
Hayır, sakın dedim ya. Onlara görünmemeliyiz.
O zaman onları dinleyelim ne olur.
Tamam, bakılır. Bak kim geliyor? Kim? Baksana. Aa, Dudu. Olamaz. Bu anneannem mi? Aynı şimdiki gibi.
<laughs> Küçükken de süslü püslüymüş. <laughs>
Sihirli eğlenceler. Sana da. Nasılsın?
Biliyor musunuz? Harika sihirler öğrendim.
Duymak istemiyoruz. Sen ne zaman harika sihirler öğrendim desem o sihirler kötü sihirler oluyor.
Kötü değil, eğlenceli.
Sadece sen eğleniyorsun. Başkaları komik duruma düşüyor.
Öf. Hadi hadi izin verin de anlatayım.
Duymak istemiyoruz. Anneannem hiç değişmemiş hiç. Biliyor musun Dudu, eğer günün birinde periliçe olursam senin böyle sihirler yapmana izin vermeyeceğim.
Ben senin hayal kurmana izin veriyorum. Çünkü büyüyünce ben periliçe olacağım.
Geleceği bilemeyiz Duducuğum.
Sen de bu kafayla kesin periliçenin sağ kolu olursun. Mantıklı, gerçekçi ve adaletli. Belki seni yanında çalıştırırım.
Peki, gelecek yüzünden şimdi tartışmayalım. Partideki kimseye hayvan yapmayacaksın değil mi?
Hayır ama öğrendiğim başka sihirler var. Onları yapacağım.
Ne mesela?
Mesela sen demin dedin ya, gelecekte ne olduğumuzu bilemeyiz diye. Bilebiliyoruz.
Nasıl?
Gelin de göstereyim. Evet, seni bekliyoruz Dudu. Bu kere bize geleceği gösterebiliyor.
Yok canım.
İster inanın, ister inanmayın. İlk defa sizinle görmek istediğim için getirdim. Hiç kullanmadım. Bakalım mı? Kim periliçe olmuş, kim olamamış?
Ben merak etmiyorum. Yaşayarak öğrenmek istiyorum.
Yoksa gelecekte hiçbir şey olmadığını görmekten mi korkuyorsun?
Hayır.
O zaman bak, cesaret et.
Bakalım peki. Sırf senin sandığın şey olmadığını görmek için bakacağım Dudu.
Bahse girerdim ama kendimden o kadar eminim ki kazanırsam sizin sihir güçlerinizi istemeye kıyamıyorum. Hazır mısınız? Küreyi çalıştırıyorum.
Çünkü benim yaptığım sihiri Perihan düzeltemez canım.
O kadarını biz de biliyoruz canım. Yaptığım bu sihri kadıncağız ne yaparsa yapsın düzeltemiyor. Henüz bir yolunu bulabilmiş değil.
Merhabalar, ben geldim.
Ne menen bir şeyse yaptığın acımasız sihri periliçe bile düzeltemiyor.
Periliçe'ye de mi şikayet ettin?
Allah razı olsun Perihan benim namıma konuştu. Bu çocuklar babasız büyümesin diye o düşünüyor, sen düşünmüyorsun.
Perihan.
Efendim Dudu.
Ben seslenmedim.
Küredeki Dudu seslendi.
O ben olamam yaşlı.
Ama sensin.
O adam benim kocam olamaz. O iki kız evlat benim mi? Nasıl olur? Hayır hayır benim kocam olamaz.
Farkındaysan periliçe olmamış gibisin. Değerli sihrini kürene söyler misin? Biz de kendimizi görelim.
Ben de görmek için sabırsızlanıyordum. Hay hay tabii ki gösteririm.
İşte şimdi fena sinirlenecek.
Kesinlikle.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.